Her şey tek bir soruyla başlıyor aslında. Tarihin gördüğü en muazzam imparatorluklardan biri, o mühendislik ve organizasyon dehası Roma, nasıl oldu da modern dünyayı başlatan o devrimi ateşleyemedi? Bu öyle basit bir tarih sorusu değil. Bu aslında kayıp bir geleceğin, havada süzülen yanmış parşömenlerin külleri arasında kalmış, hiç çalıştırılmamış makinaların hüzünlü hikayesi. Gelin tarihin bu soğuk kalmış davasını hep birlikte aydınlatalım. Şu an elinizde tuttuğunuz o cihaza bir bakın. Bir akıllı telefon. Modern dünyanın, teknolojinin simgesi. Peki ya size bunun arkasındaki temel gücü, yani buhar gücünü bizim binlerce yıl önce zaten keşfettiğimizi söylesem? Belki de bu telefonu, evet bu cihazı tam 1000 yıl önce icat edebilirdik eğer o parşömenler yanmasaydı. Bu sadece kayıp bir icadın değil, bütün bir medeniyetin kaçırdığı devasa bir fırsatın soruşturması. Ve işte karşınızda davamızın baş şüphelisi Aeolipile. İskendereli Heron tarafından daha 1. yüzyılda tasarlanmış tarihin bildiğimiz ilk buhar makinesi. Çok basit bir mekanizması var. Bir küre, içindeki su kaynıyor ve çıkan buharla kendi etrafında fırıl fırıl dönüyor. İlk bakışta bir oyuncak gibi görünüyor, değil mi? Ama bu basit oyuncak aslında potansiyel bir devrimin hayaletiydi. Sadece bir anlığına gözümüzü kapatalım ve düşünelim. Eğer bu oyuncak ciddiye alınsaydı ne olurdu? Galya'nın yemyeşil topraklarını aşan Roma buharlı trenlerini, devasa su kemerlerini besleyen buharlı pompaları, hatta belki de Kolezyum'un kumlarında birbirleriyle dövüşen otomatik gladyatörleri hayal edin. Yanmış parşömenlerin ve o isli mermer sütunların arasında yitip giden bu alternatif tarih bizi şu an belki de Mars'a çoktan götürmüş olabilir miydi? Kim bilir, belki de bu bir fantazi değil, sadece matematiksel bir gecikmedir.
Peki bu gelecek gerçekten de İskenderiye'nin dumanları arasında mı kayboldu, yoksa en başından beri hiç mümkün olmadı mı? Cevap, basit bir icattan çok ama çok daha derinde yatıyor.
İşte şimdi soruşturmamızın kalbine, en derinine iniyoruz. O romantik spekülasyonları bir kenara bırakıp tarihin motorunu gerçekten neyin çalıştırdığını anlamamız gerek. Bir icadın var olması tek başına koca bir tarihi değiştirmeye yeter mi? Yoksa denkleme girmesi gereken başka, çok daha temel bileşenler mi var?
Roma dünyasıyla bizim dünyamız arasındaki o devasa fark, enerjiyi nasıl ürettiğimizde ve kullandığımızda yatıyor. Romalılar bizim organik ekonomi dediğimiz bir sistemin içinde yaşıyorlardı. Yani bütün enerji kelimenin tam anlamıyla kas gücüne dayanıyordu. İnsanların ve hayvanların gücüne. Büyüme ise ya daha fazla kas gücü bulmakla ya da mevcut gücü biraz daha verimli kullanmakla sınırlıydı. Bizim ekonomimiz ise bu sınırları çoktan paramparça etti.
Anlıyoruz ki bir devrim için sadece parlak bir icat yetmiyor. Üç temel malzemenin aynı anda, aynı yerde bir araya gelmesi gerekiyor. Birincisi, kas gücünün çok ötesinde yeni ve güçlü bir enerji kaynağı.
İkincisi, bu enerji kaynağını kullanan teknolojinin eski yöntemlerden daha karlı, daha mantıklı olması ve belki de en önemlisi o teknolojinin çözebileceği acil, hatta umutsuz bir problemin olması.
Şimdi bu sürecin nasıl işlediğini görmek için bütün bu malzemelerin mükemmel bir tarihsel fırtınayla bir araya geldiği o tek yere, o tek ana gidelim.
18. yüzyıl Britanya'sında yaşananlar adeta bir domino etkisiydi. Her şey ormanların yok olmasıyla başladı. İnsanlar ısınmak için odun bulamayınca çaresizce kömüre yöneldiler. Yüzeydeki kömür bitince de daha derine, hep daha derine kazmak zorunda kaldılar. Ama derin madenler sürekli suyla doluyordu. İşte o bahsettiğimiz umutsuz sorun tam olarak buydu. Newcomen'in ilk buhar makinesi tam da bu sorunu çözmek için icat edildi. Sonrasında ise bu teknoloji Britanya'nın devasa tekstil endüstrisinde kendine yepyeni bir yuva buldu ve dünyayı değiştirdi.
Ve işte davanın kilit noktası da tam olarak bu. Newcomen'ın motoru o kadar verimsizdi ki aslında sadece tek bir yerde ekonomik olarak mantıklıydı. Yakıtın, yani kömürün neredeyse bedava olduğu kömür madeninin hemen ağzında. Onu başka herhangi bir yere götürmeye kalksanız yakıt maliyeti bütün kârı silip süpürürdü.
Peki, eğer Britanya'da sanayi devrimine giden yol buyduysa, bütün o dehalarına, bütün o mühendislik harikalarına rağmen Romalılar neden bu yolu izleyemedi?
Çünkü bu iki medeniyet tamamen farklı dünyalarda yaşıyor ve birbirinden tamamen farklı sorunlarla boğuşuyordu. Roma'nın en büyük derdi neydi? Devasa bir imparatorluğu beslemek, ordularını bir uçtan bir uca hareket ettirmek ve ticaret yollarını güvende tutmak. Britanya'nın sorunları ise çok daha spesifik ve endüstriyeldi. Madenlerden sürekli dolan suyu çekmek ve küresel pazarlar için seri üretim iplik yapmak.
Sadece sorunları değil, o sorunlara buldukları çözümler de tamamen farklıydı. Ve işin en ironik tarafı da neydi biliyor musunuz? Roma'nın en büyük gücü, sanayi devriminin önündeki en büyük engele dönüştü. Yani bol ve ucuz kas gücü. Köleler ve hayvanlar Roma'nın bütün işlerini halletmek için fazlasıyla yeterliydi. Pahalı ve yeni bir enerji kaynağına ihtiyaçları yoktu. O inanılmaz organizasyon dehaları mevcut sistemi son damlasına kadar verimli hale getirmelerini sağlamıştı zaten.
Roma'nın başarısı aslında tam olarak buydu. Ekonomileri elbette büyüdü, evet, ama bu bir sıçrama, bir devrim değildi. Bu sadece mevcut sistemin mükemmelleştirilmesiydi. Düşük verimli bir organik ekonomiden daha uzmanlaşmış ve daha organize bir yüksek verimli organik ekonomiye geçtiler. Ama günün sonunda hala aynı oyun sahasının içindeydiler.
Ve böylece soruşturmamızın sonuna geliyoruz. Kararımız şu. Antik bilginin kaybı, evet şüphesiz büyük bir trajediydi. Ama Roma'da bir sanayi devrimini engelleyen şey bu değildi. Roma'nın bir buhar makinesine ihtiyacı yoktu çünkü kas gücüyle tıkır tıkır işleyen bir sistemi vardı zaten. Sanayi devrimi Roma topraklarında var olmak için gerekli koşullara, o özel iklime sahip değildi. Dava kapanmıştır.
Ve Roma'nın bu hikayesi aslında kendi zamanımız hakkında, şu an içinde yaşadığımız dünya hakkında çok önemli bir dersi de gözler önüne seriyor.
Bir zamanlar insanlığın bütün bilgisi parşömenlerdeydi ve İskenderiye gibi tek bir yerde toplanmıştı. Bugünse bütün kolektif bilgimiz, hafızamız, kültürümüz hepsi dijital bitler halinde dünyanın dört bir yanına dağılmış sunucularda saklanıyor. Bizim modern İskenderiye kütüphanemiz internet ama o da tıpkı antik selefi gibi tek ve aslında son derece kırılgan.
Peki bir gün fiş çekilirse, ya dijital dünyamız büyük bir siber saldırı, dev bir güneş fırtınası ya da basit bir altyapı çöküşüyle bir anda yok olursa, acaba gelecekteki nesiller bizim kaybolmuş dijital metinlerimize bakıp neden sanal gerçeklik devrimleri olmadı diye mi soracaklar? Geleceğin tarihçileri için bir sonraki büyük kayıp kütüphane trajedisi acaba biz mi olacağız? Bu soru sanırım hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.
Streams of wonder flowing free. Science, art, history. Let it be. Dreams and stories endlessly. Come alive, come alive with me. Pyramids rise, touching time.